Öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Merhabalar efendim. Evolved'e tekrar geri geldik. Gördüğünüz gibi Ascended Aberration kesitleri nerede gibi bana bir sürü sorunuzun olduğuna eminim. Hepsini de bu video tek tek cevaplayacağım. Hatta bir sürü bir sürü sorunuz var bana şu an karşı biliyorum. Ama dediğim gibi hepsini videoda bu bölüm cevaplayacağız. Şimdi ilk olarak neredeydik ve Aberration kesitleri nerede diyecek olanlar olabilir ilk olarak. Aberration kesitlerini ben vazgeçtim ya. Artık bütün işi Yasin abiye bıraktım. Seri işini, Aberration'ı, yeni canlıları denemeyi. Yani Yasin abiye bıraktım hepsini dediğim gibi. Çünkü bu kadar fazla uçan canlı olunca bir de şey olunca ne bileyim Zeppelin gibi şeyler olunca ben keyif alacağımı pek düşünmedim çünkü haritadan. Bu yüzden pay to win gibi bir şey olacaktı yani. Bu yüzden pek de oynamak istemedim. Dediğim gibi Yasin abiye de bu yüzden bıraktım tamamen seriyi. Onun dışında Yasin abiyle beraber haritadaki yapıları, canlıları tamamen öğrendik. Hallettik bir şekilde. Ardından ben Evolved'i geri yükledim. Base'im, her şeyim burada. Ben Rex'leri birazcık çoğalttım. Karı baykuşlarımı da çoğalttım. Kayıt dışı sadece. Bayıltıcı oklarım azalmıştı. Onları da çoğalttım. Bu arada yakın bölümlerde Dart'a geçebiliriz. Çünkü uzun süre arbaleti kullanmak sıkar diye dediğim gibi. Bunlardan bir tanesi mutasyon vardı. O da bu. Dediğim gibi. Şimdi ikinci bir diyeceğim şey ise Diamond'da da benden bahsetmişsiniz yayınında. Onu da fark ettim. Yayına tam gelememiş olsam da yayını izlediğimi söyleyebilirim. Orada da chatte de bana da bahseden Diamond'a da teşekkür ederim. Buna da oradan çok çok selamlar söylüyorum. İyi ki varsınız yani. Beni böyle yapan sizsiniz çünkü. YouTube'a başlamayı iten, destekleyen, cesaretlendiren. Yoksa yani hiç yapabileceğim şeyler değil bunlar. Bu yüzden tekrardan teşekkür etmek istiyorum sizlere. Neyse, burada unuttuğum bazı şeyler de olmuş gördüğünüz gibi. Diamond'a da tekrardan selamlar. Onun dışında diyebileceğim başka bir şey kalmadı sanırım. Evet, bugün bir de terzi evcilleştireceğiz. Yorumlarda bana Broodmother'a terzi kullanmak çok işlevsel, onlar da çok işleniyor diyenler de olmuş. O yüzden bu bölüm terzi evcilleştirmeye gideceğiz. Kesinlikle biraz meyveye ihtiyacım var ama. Meyve kesen yok ya. Ya da meyve kasmayı meyvinge bırakırım ben daha sonra. Şimdi bir terzi bulsak bize yeter. Şimdi terziler bir şurada vardı. Bir de Lost Island biyomunda vardı. Ben ilk olarak elektrik kanyonuna bakacağım.
Bu bölüm bir terzi evcilleştirmeyi düşünüyorum. Bir şey daha evcilleştirmeyi düşünüyordum da onu da aklıma getiremedim bir türlü. İsmi dilimin ucunda ama hatırlayamıyorum ismini. Ya Megalania ya da başka bir şey evcilleştirecektik. Ha, büyük ihtimalle Megalania'da. Ya da. Bu arada sesim birazcık uykulu gelebilir çünkü yaklaşık olarak 61 saattir ayaktayım. Abi Ascended Aberration'ın gelmesini bekliyorduk dediğim üzere. Beklerken de ağaç oldum bilgisayarın başında. Ha geldi ha gelecek, ha geldi ha gelecek dedik, gelmedi bir türlü. Biz de en sonunda dedik ki madem bir şeyler yapalım. İşte ondan sonra Yasin abiyle de beraber bir şeyler yaptık. Ondan sonra geldi. Geç de olsa. Yani geç olsun güç olmasın en azından. O şekilde de evci geldiydi. Biz de dediğimiz gibi Aberration'a bakıyorduk. Bu kadar yani. Şimdilik bu kadar spoiler vereyim. Geri kalanını anlatmaya gerek yok sanırım. Neyse, bu terziler nerede acaba? Bir tanesini bulduk daha demin konuşurken ama. Buralarda daha devamı vardır. Bu da evet. Evolved'i tekrar indirdiğimde Evolved'de ufak tefek bir tane bug oldu. Yani envanterimi açtığımda şöyle gördüğünüz gibi elektriklenmeler oluyor. Garip şeyler oluyor. Yani bunu neredeyse her YouTuber'da gördüm. Bunu ben de yaşadım ve zamanla düzeliyordu bu arada bu olay. İşte Reacro, maksimum seviye Reacro var orada. Hop, süzül. Terzi buralarda var mıdır ki? Aa, evet. Ama düşük seviye. Tüh, süzülerek vurmayı unuttum. Neyse. Özlemişim Evolved'i de. Ascended oynaması çok zor zaten. Aberration'a giremedim bile. En az 5 kere crash yedim yani oyuna girmeye çalışırken. Yani oyunu %80 optimize edeceğiz dediler. Edemediler de bir türlü. Yani ne yapsak pişmanlıkla karşılaşıyoruz her seferinde. En az bir pişmanlık oluyor. En az bir tane pişmanlık oluyor. Terzilerden de kasacağım bayağı bir. Boss için dediğim gibi. Ama ilk önce güzel bir seviyelisini bulmamız lazım. Yoksa yok. Boss'a terzi de götüreceğiz çünkü. Megatherium'lar hazır. Rex'lerden de bir tane alacağım yanıma. Öyle Broodmother'a gitmeye çalışacağım. Broodmother'dan sonra goril, ejderha diye devam edeceğiz. Ama tabii hepsini epey bir uzun bölüm sonra yapacağız. Şimdi hala evcilleştirmeye devam edeceğiz bir şeyleri. Map'ten de biraz daha bahsetmeye devam edeceğim tabii de size. Ortalama bir seviye bulduk. Bu da olur gibi ama ortalama biraz tehlikeli olsa da olsun. Iskaladım. Hadi ama. Gördü bile beni de. Ben onu ateş edemedim bir türlü.
İyi, bu çok torpor yiyor bu. Ben daha zor bayılır zannediyorum. Hatta bayıldı bile neredeyse. Bayıldı. Evet, bayıldı. Ama ortam epey karmaşık gördüğünüz gibi. Fjodor Hawk'lar da dolaşıyor. Şurayı biraz temizleyebilir miyim? Ama bu da maksimum seviye yok artık. Neyle yeniliyorsun sen canını tam olarak? Bu kadar sağlığa nasıl sahipsin sen anlamadım ki. Neyse, bir seviye daha atladık. 83 seviye çok güzel. İyi, siz evcilleşiyor musunuz? Evcilleşiyorlar hakikaten. Bir dakika. Ama öldüreceğim maalesef. Yanlışlıkla vursam bile. Özellikle Alasaurlar burada çok tehdit. Neyse, en azından Snomak Topsumak için çıkıyor. Sen evcilleşiyor musun? Bakacağım sana. Ha, hakikaten evcilleşiyor. Bazıları hakikaten evcilleşiyor. Pasif. Sen gel. Birazcık mejo çıkarman lazım canım benim. Bizim bir evcilleştirmemiz gereken bir şey var. Şuradan azıcık bayotoksin alacağım bir de. Tamam, bu kadar yeterli. Gel. Koş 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 koş. Acıktırma iksiri. Allah, şeyi unuttuk. Meyveler. Heh. Bu kadar yeter umarım. Aslında bayağı bir düşürdük ama. Yeter yeter. Siz evcilleşme alıyorsunuz mu hakikaten? Aa, alıyorlar. Gelin bunu da yiyin. Belki sizden de evcilleştiririz. Bundan daha ne kadar? Oha, bundan bayağı evcilleşme alıyorlar. Herhalde ben sizden de... Aa. Yok, terzi evcilleşmiş. Ben de dedim kesin bunlardan biri evcilleşti. Neyse, Fjodor Hawk'la evcilleştirmeye çalışayım ben ya. Ne güzel. Nereye kaçırıyorsun adamın çantasını? Bir sürü ilginç şey oluyor ya. Hey Fjodor Hawk'lar. Gelin buraya. Fjodor Hawk'lar. Nereye gittiniz ya? Allah Allah. Şuradalar. Bir tanesi gördü de evcilleşen görmedi. Evcilleşen görmedi ama çok kötü oldu. Neyse bakalım. Böcekler geliyor ya habire ekrana da. Gece vakti oynuyoruz ya oyunu. O yüzden galiba. Neyse, bir tane daha terzi arayalım. Karşı cins. Ondan sonra devam ederiz. Abicim. Ekran kirlendi ya.
Çok saçma abicim. Gecenin köründe böcekler ne arıyor burada? Hiçbir yerde açık değil. Güzelim ekran gitmedi. Neyse neyse. Videodayız diye çok takmayalım. Aşağıda tek mosasaur var. Hayır. Rhino Gata. Kesinlikle olmaz. Bu arada yavaştan okullar da açılıyor. Hepinizin yeni döneminde başarılar dilerim. Bazı kardeşlerimiz liseye başlayacak. Bazıları yeni bir sınıfa, yeni bir döneme falan başlayacak. Herkese başarılar dilerim. Bu arada hazır okullar açılıyor demişken şey de olacak. Ben de lise 11'e gideceğim yavaştan. Ve bayağı zor bir dönem olacak gibi duruyor benim için de. Hepimize Allah kolaylık versin şimdiden. Dediğim gibi bayağı zor bir dönem olacak gibi duruyor. Çünkü bir sürü zor şey karşılaşacağız. Hocalar bize 11. sınıfta bayağı bir şey öğretecek gibi görünüyor. O yüzden bayağı bir zorlanacağız yine de. Olsun. Şimdilik tadını çıkarmaya devam edelim. Başka terzi var mı? Neyse, buraya baktığımız yeter. Hadi bir de yeşil Lost Island biyomuna bakalım. Köprüde koşturarak. Çok güzel değil mi Griffin'in de koşuşu? Şöyle. Ne kovalıyor beni? Kara baykuşları tabii ki de. Kaçıyoruz. Ne? Oradan da unutursunuz artık. Siz kolay unutuyorsunuz çünkü. Bilgisayarın ekranını bu videodan sonra silmem gerekecek. Böcekler yüzünden. Hoppa. Lost Island biyomundayız. Oley. Bakalım bakalım. Yüksek seviyeli bir erkek bulabilir miyiz acaba? Şimdi dediğim gibi bana bayağı bir terzi lazım. Cinsiyet uyumlu da keşke seviyede olsaymış. Ama ona rağmen hayvan 2 yiyor. Bir de yemiyor bakın. 2 yiyor. Bu ne? Kaç seviye? Bu aldığımızın aynı neredeyse. Seviyesi de aynı, cinsiyeti de. Rengi farklıdır en fazla bir. Acaba kayıt dışı küçük canlılardan da mı evcilleştirsem? Şöyle Ravager gibi ya da ne bileyim ulu kurt. Bunları kayıt içi evcilleştirsem ne kadar etkisi olur bilmiyorum. Şurada drop var. Oo. Burada bayağı bir plan var. O planlarla pek işim olmaz ya. Upgrade station'ımız var, o kadar planlarla uğraşmaya ne gerek var. Değil mi? Terzi. Heh, şurada var. Bu da düşük seviye. Sen 300 seviye yetmez. Kurtarmaz. Hiçbir şekilde kurtarmaz. Sen de gel buraya.
Burada da amma çok dilo falan geziniyor, çok tuhaf. Ceratosaur da var. Ve ilginçtir açıkçası dinozorlar bazen renkli çıkıyor. Oo. Maksimum seviye neredeyse terzi. Buldum seni nihayet. Sen niye daha fazla hasar yiyorsun? Oha. Herhalde. Neredesin? Aa, burada. Çok hızlı torpor alıyorsun ama aynı zamanda çok hızlı torpor kaybediyor. İlginç. Ama kaçma oralara, hiç kaçmasaydın keşke. Ha oh. Bu iyi değil. Suya falan sakın kaçma. Su hiç olmaz. Düş çabuk. Uslu bir terzi ol. Az daha suya düşüyordu bu arada. Burada tehlikeli bir şey olmaz mı? Ceratosaur. En sevdiğim. Bir durun. Bir durun arkadaşlar. Bir dakika. Şuradaki ruh hastasından bir kurtulayım. Abi dikenleri de var hayvanın. Shadow Man gibi vurduğumuzda biz de hasar yiyoruz. Gelmeyin. Bir gelmeyin. Bir salın beni. Daha varsa da club. Niye böyle uğraştım ki? Sinomacrox'ta da vurayım. Raptor. Neyse, ikisi de öldü ama yeniden tekrar hızlıca spawn olacaklar gibi geliyor. O yüzden bayağı bir hızlı olsak iyi olur. Bu arada meyve kasma demişken acaba Bronto'da mı evcilleştirsek? Ama normal mi Ar Bronto mu evcilleştirsek? Bilemedim. İkisi de aynı işleve yarayacak ama olsun. Acıktırma iksiri çabuk. O ne? Evet. Şeyin bir numara rakibi. Terzinin bir numara rakibi. Aa, iyi düştü aşağıya. Tamamdır. Terziye hasar vermediyse iyi. Diyecektim de. Senin gibi hayvanların ben ölmüyor da ya. Verimi düştü mü acaba terzinin? Bakalım. Birazcık. Ama en azından o kadar da değil. Neyse, o terzileri öneren arkadaşa tekrardan teşekkür ederim. Güzel bir bilgi oldu benim için. En azından farklı bir canlı kullanabiliriz. Ben de hep sürekli Megatherium kullanmaktan sıkılmıştım Broodmother'a. Üzgünüm ama ölmeniz lazım beyler. Neyse, zamanla daha çok hayvan evcilleştireceğiz. Şimdi terzimiz olsun. Lif kassın en azından bize. Bir de deri. Deri de birazcık sorun şu aralar bize.
Otçul olmasına rağmen güçlü bir otçul. Bayağı hem de. Hadi evcilleş artık. 167 kişi seni bekliyor burada. Bu arada evet, aboneler de bayağı hızlı artıyor. O yüzden de tekrardan çok çok teşekkür ederim. Aboneleriniz için, yorumlarınız için, her şey için. Her şey. Hoş geldin. Tamam, şimdi ne evcilleştirecektik? Megalania mı? Galiba. X Helikopter var aşağıda. Evet, bataklık. Burası Rhyniognatha cenneti. Burada daha fazla Rhyniognatha sıfır oluyor. Birazcık parlak değil mi ya? Bilmiyorum, bana birazcık parlak geldi. Nedense. Geceden mi bıraktım acaba gammayı, bilemedim ki. Yani ben şöyle söyleyeyim size, Diamond'ın hiç fark etmesini beklemiyordum benim kanalımın video çektiğimi falan. Ben hatta görmemiştir zannediyordum ama çoktan görmüş bile. İlginç. Yani duyunca bir şoka girdim. Nasıl ya? Bir tek ben mi kimsenin bilmediğini biliyorum acaba diye düşündüm. Yok. Hakikaten de öyleymiş. İnsanlar çoktan benim kanalı fark etmiş bile. Benim haberim yok. Ben daha kimse bilmiyor diyorum. Neyse, ilginç bir olay değil mi? Evet. Şöyle. Oku da yenile. Yenileyemedim de. Allah'ım. Tatillerin bitmesine az kaldı. Çok kötü. Berbat. Burada da neredeyse nereden baksak 11-12 tane Rex var. Artık birazcık oyunun FPS düşüyor base'e gelince. O kadar dinozor ne diyor oyun. Tamam, bunları da şeye bırakacağım. Çiftleşmeye bırakacağım. Bunlar da boş canlılarımız olacak ne de olsa. Bunlardan bazılarını ben yanıma alırım. Belki kaynak toplar bize. Şimdi bunları ben çiftleşmeye bırakacağım. Evet, hızlıca geri geldim. Ve burada da maksimum seviyeye yakın Megalania buldum gördüğünüz gibi. Kendisi şu an dolaşıyor. Ama hızlı bayıltabilir miyiz bilmiyorum. O yüzden başlıyorum da yok, bayıltamayız. Hiçbir şekilde hızlı bayıltamayız. Ama bu niye benden kaçıyor? Benden kaçıyor mu yoksa bana mı saldıracak anlayamadım. Saldırmaya çalışıyor gibi görünüyor. Neyse, bayılacak yine de. Hızlı bir şekilde.
Hop. Düşürdüm. Allah, bu ne böyle? Neyse. Hasar. Evet. Ben yine de bir pasif çalayım. Ne olur ne olmaz. Evet, şunu alıyorum ben. Şunu veriyorum sana. Hoş geldin. Seni de sağa sola tırman. Volkanik biyoma tekrar geldim. Buradan bir şey, gazlarımızı da toplamaya, kontrol etmeye geldim. Bunlardaki gaz, pıhtılaşmış gaz topçuklarını toplayacağım. Yanlış hatırlamıyorsam 3 tane yapmıştım. Ve 3 tane, üçünü de buraya kurmuştum. Ama galiba üçü de ayrı yerlerdeydi. Şimdi sizlerle beraber onları bulmaya çalışacağım ben de. Ama umarım bulabiliriz. Çünkü çok zor bulunuyorlar gerçekten. Ben bile bulamıyorum onları burada. 1-2 saattir. Şuna koysaymış keşke. Burada X golem de var bu arada. Evet, ikincisini de bulduk. Hemen ikincisinden de alıyoruz. O golem hala geliyor bile. Üçüncüsünü de bulmamız lazım şuradan. Ya bu golem ne kadar uzun süre takip ediyor bizi. İlginç. Abi sen hala bana saldırma peşinde misin? Çok ilginç. Al, düşeceğiz. İki tane alsak yeter mi diyeceğim. Yetmez. Üçüncüyü de bulmam lazım. Bana çok fazla pıhtılaşmış gaz topu lazım. Çünkü ilerleyen bölümlerde şey de yapacağız. Nasıl söylesem sizlere. Oo. Bunu bir sonraki bölüm almaya gelelim. Şu bölümden sonra ölmezse eğer bir sonraki bölüm almaya gelelim. Hatta yardım edelim falan. Çok fazla tarıyor bu arada. Tamam, iyileşmesini sağladım en azından. Kendime de seviye kasmışım. Çok güzel. Dediğim gibi şu gaz toplayıcılarını da bulabilirsek iyi olacak. Son bir tane kaldı. Bundan diyerken buldum galiba onu da. Bu olsa gerek. Hepiniz böyle yıkılın karşımdan. Bu sen misin? Yok. Sen değilsin ama aldım yine de.
Bilmiyorum, bazen gaz toplayıcılar bana benim gözüme bir türlü gözükmüyor. O yüzden de göremiyorum. Gamma 3 çekeceğim. Etraf bayağı bir karardı çünkü şu an. Hazır gelmişken X Allosaur da mı alsak acaba? Diyorum ben de. Abicim yeter. Yine ekran kirlendi ya. Şu ekranın böcek kanlarıyla kirlenmesinden yoruldum ben arkadaş. Atıyorum ölüyor hemen böcek. İtmemle ölüyor hayvan. O derece şey yani zayıflar. Şurada mı ki? Yok. Ama evet, buralarda olduğuna eminim ben yine de. Oh, Magmasaur. Burada hemen hemen ateşten ne varsa var yani. Phoenix bile var burada da bu sonuncu mu ki? Bu mu? Yani bunu ben Magmasaur'u burada ben çünkü hiç görmedim. Ölmesi lazım. Derhal öl. Çabuk. Çabuk öl. Güzel. Sülfürümüz de oldu en azından. Sen misin o? Hayır. Abi yine yanlış topladık ya. Ne olursun karşıma çık artık. Nereye gitti üçüncü olan? Üçüncü olanı ben rüyamda falan mı yaptım? Eski bölümlere gidip izleyesim yok şimdi ama. Ha, buldum galiba. Bu mu? Allah'ım. Gerçekten yok. Eskilerden toplayıp duruyoruz ya. Hangisine koydum ben? Nereye yaptım onu? Gerçekten hatırlamıyorum. Şu mu? Yok. Levin seviye atlamış. Neye versem? Yük. Hayvan çünkü gitgide yavaşlamaya başladı. Burada bir şey mi oynuyor benim? Bir şeyler varmış gibi hissediyorum abi. Bugün çok böcekli bir gece açıkçası. Burada haritanın mağaralarından biri. Magmasaur mağarası daha çok orası. Bir de Phoenix. Çünkü o mağarada Phoenix var. Ama oraya şimdilik gidemeyiz. Çok ilerleyen bölümlerde. Şimdi bana gaz toplayıcılar lazım da iki tane olmaz hocam ya. İki tane olmaz. Umarım ki budur. Allah'ım gerçekten. Şu Allosaur kaç? Olmadı bunu alalım ya. Üçüncünün yerine. Gaz toplayıcısının yerine onu alalım. Çünkü üçüncüyü ben rüyamda yaptım herhalde. Burada bulamıyorum.
Siz hatırlıyor musunuz acaba arkadaşlar? Ben hatırlayamıyorum bir türlü. Burada da Evolved Velonasaur var. En güçlülerinden Velonasaur'ların. Neyse. Bu mu ya? Bunu da görmedim ben. İnşallah Velonasaur beni bulur. Aha, doğru olanı bulmuşuz, güzel. Çabuk derhal fırlıyoruz ve Allosaur'u alıyoruz. Nerede o Allosaur? X Allosaur nerede? Hayret, bu sefer X Allosaur'u bulamıyorum. Yok, buldum. Hadi bakalım şu X Allosaur'u da alıp bölümümüzü bitirelim o halde yavaş. Abi farklı dinozor türleri neden bu kadar zor bulunuyor? Neyse, şuna yardım edelim bari. Sakin ol şampiyon, sadece seni evcilleştireceğiz. Neredesin? Neredesin ya? Evet, sen öyle oyalan ya, ben sadece sıkıyorum sana. Bayılman için. Rex kadar torporu var bu arada. Neredeyse. Allosaur biraz leş yesen keşke. Daha demin kaydı yanlışlıkla kapatmışım, kusura bakmayın. Allosaur'a bayıltma derdinden. Neyse efendim, şimdi Allosaur'umuzu bu bölüm evcilleştiriyoruz. Ondan sonra bu kaydı burada yavaştan bitiriyoruz. Evcilleşsene bakalım. Yavaş ol, o kuzu etlerinin hepsini yeme, ben seni yerim burada. Neyse, sana sürü arkadaşı daha sonra ayarlayacağım. Drop da topladım orada. Kırmızı çizme bir de şey. Tapejara yeri çıktı. Tapejara evcilleştirirsek bunu alacağım. Megalania'mız da burada dediğim gibi. Neyse efendim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allosaur'a isterseniz isim önerebilirsiniz. Ya da ne bileyim Megalania'ya, kafanıza göre. Neyse efendim. Bölümü kapatmadan önce son soruya da cevap vermek istiyorum. Discord'un var mı? Discord'um yok. Ama beni bulmak isterseniz Yasin abinin Discord sunucusuna girmeniz yeterli. Veya bilmiyorum. İlerleyen bölümlerde Discord açar mıyım hiç bilmiyorum. Aboneler yükselirse ya da. Ama Discord açmayı yapmayı bilmediğimden değil. Açasım gelmiyor gerçekten. Bir şey beni engelleyip duruyor bu konuda. Açmak istiyorum bir yandan da istemiyorum ama anlayamadım. Her neyse. Belki ilerleyen zamanlarda çözerim bu durumu da. Neyse efendim, dediğim gibi kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.